Şu görüntüleri bir izleyelim arkadaşlar.
Sen ölünü sikerim.
Bursasporluların hepsine özür diliyorum.
Kaldır lan şandatkıyı. Kimsenin yüzünü çekmeyin. Sadece onu çekin.
Ne söyleyelim arkadaşlar şu görüntülerin üstüne? Ya hiç mi utanmanız yok ya? Hiç mi arlanmanız yok? Hayat felsefenizde utanç diye bir şey azıcık da mı yer tutmuyor? Haysiyet, karakter, onur hiçbirisi mi yok ya? Ya şu gencecik çocuklara bu düşmanlık nedir arkadaş ya? Hükümeti istifaya çağırıp demokratik haklarını kullanan insanlar için soruşturma açan savcılar, gözaltı yapan savcılar, hakimler, taraftarlıktan istifa eden genel başkanlar, futbola siyaset karıştırmayın diyenler. Ne söyleyeceksiniz ya bu görüntülerin karşısında? Ya insan akşam çocuklarının yüzüne nasıl bakar ya bu ülkede bu görüntüler yaşanırken? Sonra bana Türklüğünden ne mutlu ol diyorsunuz ya. Şu görüntülerin karşısında insan Türklüğünden nasıl ne mutlu olabilir ya? Ya hiçbir şey mi değişmez bu ülkede arkadaş ya? doksan üçte ben giyiyordum o formayı. Aynısını bana yapıyordunuz ya. Tam otuz yıl olmuş ya. otuz yıl önce o forma benim üstümdeydi ve aynı şeyleri yapıyordunuz. Utanç içindeyim ya. Utanç içindeyim. Ya kim bunları yapıyorsa, kim bunlara destek veriyorsa, kim bunlara sessiz kalıyorsa, kim bunları görmezden geliyorsa bugünden itibaren ne aynı ırktanım ne de onlarla ben aynı dindenim. Bu böyle bilinsin. Tarihe buraya not düşüyorum bunu. Bugün milat benim için. Yazıklar olsun ya. Sizlerin yüzünden çocuklarımın yüzüne bakamıyorum ya. Amedsporlu futbolcu kardeşlerim benim. Türkiye sadece bu zihniyetten ibaret değil. Sakın umudunuzu yitirmeyin. Tarihin çöplüğü böyle ırkçılarla dolu. Irkçılık bir hastalık ve hep birlikte tedavi edeceğiz. Formasını yıllarca şerefle giydiğim Diyarbakır, kadim şehir. Hayatın hiçbir döneminde bu provokasyonlara prim vermediniz. Biliyorum ki yine o vakur duruşunuzda bu primi vermeyeceksiniz. Bugüne kadar iki takımım var diyordum. Birisi Amedspor, birisi Galatasaray. Bugünden sonra bir tek takımım var. Amedspor, renklerimde yeşil kırmızı. Ve kendini ırkçılıktan arındırmış tüm yurtsever Türkleri Amedspor taraftarı olmaya çağırıyorum. Çünkü bizler çoğalmazsak maalesef bu ırkçılık belası bu ülkenin yıllarca başını yedi. Bundan sonra da başını yemeye devam edecek. Bundan önce olduğu gibi bundan sonra da bizim gibi düşünen Türk yurtseverler yaşamlarını da ölümlerini de özgürlüklerini de tutsaklıklarını da halkların kardeşliğine armağan etmeye sonsuza kadar devam edecekler.